Arkadaşlar bakın şimdi size ne göstereceğim. Benimkiler ne yapıyorlar. Bakın şimdi. Bizim aşağıda inşaat var. Ne yapıyorsunuz?
İyi. Kuvanya.
Benden izin aldınız mı?
Yo. Aa.
Sizi var ya.
Gelsen beni parçalasın. Arkadaşlar biz şu an ne yapıyoruz sizce? Kum dolduruyoruz. <laughs> Evet.
Aferin. Recep Aras, ne yapıyorsun?
Sabun yapayım kendime.
Ben sizi göreceğim aşağıda inşaat bitince, bakayım neyle oynayacaksınız.
Ne?
Aşağıda inşaat bitince ben sizi göreceğim, bakayım neyle oynayacaksınız.
Bunlar bitince.
Evet.
Ee, biz de şey yaparız. Ee, gizli gizli kumları böyle saklarız bir yere, oradan çıkartırız, oynarız yine.
Tabii canım. <laughs>
Bu şişeye kum saklayacağım. Al.
Şu hallere bak. Sen nereye oturdun kız? Yere mi oturdun?
Yok şey taş ya.
Ne o?
Taş.
Tuğla.
Buradan.
Allah seni.
Oradan aldım tuğla, geldim buraya.
Nereden aldın?
Şu şeyden.
Tamam. <laughs> Gir oğlum gir, kendini kuma sakla.
Anne ben de taş alacağım bir tane.
Sen taşıyamazsın ki.
Hayır. Taşı.
Bence ablan alsın.
Tamam dur ben alayım geleyim. Zehra sen oyna.